Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size fırında çok güzel bir kabak tatlısı yapacağız. Kabakları keselim. Küçük olmasın, şöyle yeterli. 2,5 su bardağı şekeri üzerine döküyoruz. Fırın kağıdını ıslatıyoruz. Üzerine kapatıyoruz. Şekerler eriyene kadar bekletiyoruz. Kabaklarımız 2 saattir bekliyor. Şekerini biraz çekti. Üzerine ıslattığımız fırın kağıdıyla kapatıyoruz. 200 derecede altlı üstlü ısıttığımız fırına veriyoruz. 40 dakika pişiriyoruz. Kabaklarımız 40 dakika üstü kapalı olarak pişti. Üstündeki kağıdı aldık. 10 dakikada öyle pişirdik. Gerçekten harika bir eser oldu. Tabii ki isteğe göre üzerine tahin de dökebilirsiniz. Çok güzel yakışıyor. Ve ceviz. Tadına bakalım. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Bu tahin de gerçekten mükemmel yakışıyor. Tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel eserler çıkarırsınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.